Pansiyon ödülümüzden başlayarak grup numaralarını okuyacağım ekiplerimizi sahneye davet ediyorum. 5 numaralı grup. Kaptan Bilgehan Terzi, Tekne Efe. 4 bayandan oluşan ekibimizin seneye tekrar katılmasını diliyoruz. Ödüllerini vermek üzere Sayın Yalçın Menteş'i sahneye davet ediyorum.
Sevgili Mordoğanlar, sevgili Mordoğan aşıkları, hepiniz Mordoğan'a hoş geldiniz. Dördüncü kez denizde buluştuk Mordoğan'da. Tabii ki Ege'mizin bu şirin beldesinde gerçekten 3 gündür tatil yapıyoruz. Güzel günler geçirdik. Daha nicelere diyorum ve bu bayan yarışmacıları yürekten kutluyorum. Bugünün anısına birer hediyelerini uzatarak onları seneye tekrar burada bekliyoruz. Yapılan organizasyon gerçekten İzmir'e, Mordoğan'a yakışan bir organizasyon oldu. Bunda emeği geçenlere, tüm sponsorlara ve Sayın Başkan Ahmet Çakır'a çok teşekkür ediyoruz. Seneye tekrar buluşmak, görüşmek, beraber olmak dileğiyle Allah'a ısmarladık. Tebrik ediyorum hepinizi. Tekrar bekliyoruz. Şöyle küçük birer çiçeğimiz var. Bugünün anısına evde sulayarak bunları büyütürseniz baktıkça aklınıza Mordoğan gelecektir. Tekrar tebrik ediyorum. Balıklarınızı da afiyetle yiyin efendim. Balıkları, bunu ben vermeyeyim. Bugün benim 18 ay 24 gün oldu. Teşekkür ediyorum. 30 yıl içtim. Mehmet Ali Birand haberlere çıkarttı beni Kanal D'de hesapladık makineyle. 2 tanker içmişim. Nereden girdi, nereden çıktı da hala belli değil. Onun için ama ben uzak durayım ondan. Tebrik ediyorum. Alkışlarımızla hanımları uğurluyoruz. Teşekkür ediyoruz. Seneye tekrar bekliyoruz. Ben mikrofonu alışkanlık ben aldım da 2,5 saat bırakmam çünkü. Ama bugün bırakacağım tabii Elif Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. İpek Hanım'a pardon. Tebrik ediyorum.
Oğlum ne zaman gitti Allah cezanı versin. İki yeter.